Evet arkadaşlar, bugün sizlere jighead, silikon kurt jighead'e nasıl takılır bunu göstermek istiyorum. Ve ayrıca asist bağlamayı sizlere ayrıca göstermek istiyorum. Jighead'i bu şekilde tuttuktan sonra iğnesini kurdu sokacağımız mesafeyi ölçüyoruz. O da bu şekilde oluyor. Yani şu taraflardan çıkmasını istiyorsak bu kadar kısmı gelecek şekilde iğneyi geçiriyoruz. Silikon kurtların özelliği en uç kısımlarında yine jighead iğnesinin gireceği bir yapı bulunmakta. Yavaş yavaş patlatmadan sokuyoruz. Gördüğünüz gibi. Ölçtüğümüz noktaya kadar getiriyoruz. Bu kadar yeterli. Dışarı çıkartıyoruz. Gördüğünüz gibi kurt tamı tamına ölçtüğümüz noktadan dışarı çıkmış bulunmakta. Fujin Yumi'nin kurdu efendim arkadaşlar, bunlar kullandığımız silikon kurtlar bizim burada sahtelerimiz olarak. Ayrıca jighead'e asist bağlamanın stopersiz bir şekilde nasıl yapıldığını şu anda göstereceğim. Asist iğnemizi kendimiz bağlıyoruz tabii ki. Gördüğünüz gibi. Asist iğnesini bağladığımız bir stop noktası oluşturmak gerekiyor öncelikle. Yani ne kadar mesafeye bağlayacaksa eğer asisi biz o kadar uzağa koymak zorundayız. Onun için küçük bir düğüm atıyoruz. Ben kendi ölçülerime göre şu noktalarda bırakıyorum asist iğnesini. Yeterli oluyor balığın alması için. Düğümü attık. Bir düğüm yapıldı. Boyunu ölçüyoruz. Yine o taraflarda. Tabii bunu uzatıp kısaltabiliriz. Düğümü attıktan sonra o düğümün ile iğnenin arasında bir orta düğüm oluşturuyoruz. Yani ortaya bir düğüm oluşturuyoruz. Bu düğümün içerisinden tekrar bir tur daha attırıyoruz.
Biraz zor oldu. Attık. Şöyle bir şey oluşacak arkadaşlar. Görebiliyor musunuz? Yani stop yerine kullanacağımız düğüm, çift taraflı halka. Bu gördüğünüz halkayı iğnenin ucunu halkadan geçiriyoruz. Jighead iğnesinin. Çekiyoruz. Düğüm olan kısım onu tutacak ve tuttu. Aşağıdan çektiğimizde tabi fazlalık olan kısmı çakmak yardımıyla yakıyoruz. Yaktık. Bu şekilde hırsızımız hazır. Hırsızı ister boş da bırakabilirsiniz. Biz ama genelde silikonun içerisine yerleştiriyoruz. Şu şekilde bırakıyoruz. Yani balık daha bir avcı oluyor bu şekilde. Hem silikon yırtılmalarını da engelliyor. Söküp takarken balık esnasında. Gördüğünüz gibi.